Değerli dinleyicilerimiz, 95.8 frekansında Radyo Boğaz'dasınız ve Çanakkale Belediyesi için hazırlanan özel program başlıyor. Bugün özel program özel olarak başlayacak çünkü 95.8 frekansında Radyo Boğaz'da ve burası Çanakkale İnternet Televizyonu izleyicilerimizin de izleyebilecekleri bu programımızda 2012 yılının son günlerini değerlendirelim dedik
Mikrofon kapalı. Süper, tamam.
ve yılın kritiğini yapalım dedik.
Tamam, devam.
İkinci gündeki konuğumuz,
Tamam.
değerli dinleyicilerimiz, 95.8 frekansında Radyo Boğaz'dasınız ve Çanakkale Belediyesi için hazırlanan özel program başlıyor. 95.8 frekansında Radyo Boğaz'da ve burası Çanakkale İnternet Televizyonu izleyicilerimizin de izleyebilecekleri bu programımızda 2012 yılının son günlerini değerlendirelim ve yılın kritiğini yapalım dedik. Ve ikinci gündeki konuğumuz da Çanakkale Belediye Başkanı Sayın Ülgür Gökhan. Çanakkale Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'a hoş geldiniz diyorum ve programa başlıyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Başkanım, 2012 yılının değerlendirmelerini, Çanakkale ile ilgili çalışmalarınızdan, projelerinizden ve 2013 yılından beklentilerinizden bahsedeceğiz. Bu arada bir hoş geldin dedikten sonra neler yapıyorsunuz, iyi misiniz, nasıl geçiriyorsunuz son günlerinizi?
İyiyiz, Allah'a şükür.
Yılın son günlerini.
Yılın son günlerini yoğun olarak altyapı çalışmalarını bitirmeye çabalayarak geçiriyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Gerek Fevzi Paşa Mahallesi'ne gerekse Barbaros Mahallesi'nde çalışmalarımızı ve <clears throat> üst yapı çalışmalarımızı da bu çarşı bölgesinde daha ziyade İnönü Caddesi ile Atatürk Caddesi arasındaki alanlarda üst yapı çalışmalarımızı sürdürmeye çabalıyoruz.
Evet.
Yoğunuz yani, bayağı çalışıyoruz.
Evet. Evet, ben her gün Çanakkale Belediyesi için bir saatlik bir programınızı yapıyorum. Birçok işlere imza atıyorsunuz, birçok işlerde bulunuyorsunuz. Ve bunun dışında herkes bilmek isterse Çanakkale Belediyesi yazarak internetten hepsini öğrenebiliyorlar. Hepsini bir şekilde haberdar olabiliyorlar.
<laughs> Doğrudur.
Ben küçük bir not tuttum. Çanakkale Belediye Yeşil Yerel Yönetim ve Kültür Merkezi ile başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii, memnuniyetle.
Bunun Çanakkale Belediyesi'ni yeşillendirme herhalde. Yeşil Yerel Yönetim Kültür Merkezi ve yakın çevresinin düzenlenmesi Ulusal Mimari Projesi yarışması düzenlendi. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, belediye binamızın artık yenilenmesi, daha doğrusu bir belediye binası yapma ihtiyacı vardı zaten.
Evet.
Ama biz bütçemizi yıllara göre değerlendirdiğimiz için bu önümüzdeki yıl artık bir belediye binası ve kültür merkezi yapılması gerektiği noktasında meclisimizin bir iradesi oluştu.
Burada yeşil belediye binası çevreciliği ifade eden bir konu ve burada gerek gün ışığından faydalanma, gerek çatı sularının toplanması, gerekse enerjisini kendi üreten güneş enerjisiyle, rüzgar enerjisiyle gibi yeşil bina kavramı içerisinde ne varsa bunları projenin, yarışma projesinin içerisinde şart olarak koyduk.
Evet.
Ve öyle geldi projeler. Aynı zamanda altına otopark çözümümüz var tabii. Orada önemli bir sıkıntıyı da gideri çözmeye kısmen çözecek tabii, dört dörtlük çözemez ama kısmen bir çözüme kavuşturmuş olacağız.
Çözüm. Evet.
Aynı zamanda da bu <clears throat> bir kültür merkezi de içinde barındırsın istedik. Çünkü bunun da ihtiyacı var. Bir aşağı yukarı 750 kişilik bir salon, daha küçük bir ikinci salon, sergi salonları, çalışma yani sanatsal çalışma mekanlarıyla böyle bir kompleks olsun istedik ki çünkü belediyeye gelen çıkan çok, herkes girip çıkıyor aşağı yukarı.
Evet. Tabii ki.
Çünkü bütün birimler de orada
Görev yaptığı için.
bir araya geleceği için çok insan girip çıkacaktır. O vesileyle oradan da kültürel aktivitelerden de faydalansın diye böyle bir proje ürettik.
Evet. Proje başarılı da oldu.
Evet.
Yarışma düzenlediniz.
Evet.
Yarışmadan bir birinci çıktı. Hatta birinciyi seçmekte biraz zorlandınız zannediyorum.
Evet, onu bir jüri karar verdi.
Evet.
Jüri karar verdi onu. Onlar zorlanmış açıkçası.
Evet, zorlanmışlar.
<laughs> Yani onu, evet, onu söyleyebiliriz.
Daha sonra birinciye destek oldu diğer katılan arkadaşlar da.
Evet.
O proje üzerinde çok iyi bir proje düzenlendi ve bunun gerçekleşmesi için çaba göstermiş herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Halka da açık bir şekilde sunuldu.
Evet, şimdi açtık.
Onların önerileri de istendi.
Evet, halka da bütün projeleri açtık. Önce spor salonunda.
Evet.
Şimdi bu proje kesinleştiği zaman, yani diğer avan proje şeklinde bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Nihai proje haline geldiğinde de bunu yine de kentin çeşitli yerlerinde görsellerle sunacağız.
Evet.
Ayrıca bir maketini bu meydanda, İskele Meydanı'nda sunmaya çalışacağız.
Evet.
Vatandaş yine düşüncelerini aktarsın ki en azından sonuçta büyük çoğunluğun katılımıyla, katkısıyla bunu başarmış olalım.
Evet. İşin güzel tarafı halka sunulması, halkın... Peki talep oldu mu? Geldi mi size? Onlar öngörülerini ya da işte görüşlerini, iyidir, kötüdür ya da eleştirilerini falan yaptılar mı?
Yani açıkçası proje çok beğenildi. Yani proje konusunda herhangi bir ciddi bir eleştiri almadık.
Hı. Evet.
Yalnız yer konusunda bazı basında da çıktı. Yerinin uygun olmadığını, yani orada bir trafik akışına
Yeri bir kez daha hatırlatalım isterseniz.
yoğun olduğunu, yer mevcut belediye binasının arkasındaki eski otogar alanı.
Otogar alanı.
Yani bizim mevcut belediye binası yeşil ortada meydan içerisinde kalacak. Bina arkaya doğru gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla orada biz yani şeye sıfır olmayacak o, yani imar hattına sıfır bir bina olmayacağı için mevcut belediye binası gibi de olmayacak. Dolayısıyla önü geniş bir alan, meydan olacak. O meydandan girilmiş olacak. Otoparkı olacak.
Bu tür bir eleştiri geldi ama o da pek bizim açımızdan gerçekçi görünmedi. Mimarlar, şehir plancıları da bunu açıkçası fazla bir sıkıntı yaratmayacağı noktasında hemfikirler. Dolayısıyla proje devam ediyor şimdilik.
Ne güzel, ne mutlu.
İnşallah.
İnşallah hayata geçer ve çok güzel bir, evet inşallah hayırlısıyla, hayırlısıyla.
İnşallah temelini atarsak çok mutlu olacağız inşallah. Sağ olun.
Peki 2012'de birçok iş yaptınız dedik en başta da. Ben onlardan hemen birkaçını sayacağım ve sizler de buna geniş bir şekilde açıklık getirelim. Belediye, mesela Çanakkale Belediyesi Zodyak hizmete başladı.
Hı hı.
Bir, Karacaören ve çevresi imara esas zemin çalışmaları yapıldı.
Yapıldı, evet.
İnönü Köprüsü, rölyef ve heykel süslemeleri hala yapılmakta.
Evet.
Özgürlük Parkı, Çay Bahçesi kapalı alan oluşturuyor. Bu ışıklardan bunu burada bir duralım isterseniz. Bu Çay Bahçesi Esenler halkı için çok güzel bir seçenek olacak.
Evet, Esenler halk istiyordu. Yani kışın da biraz burada faydalanalım manzaradan.
Evet.
Onun üzerine bir kapalı alan oluşturmaya başladık.
Hı hı.
Tahmin ediyorum yakın bir zaman içerisinde hizmete girecektir. Yazın yine üstü açılıp açık alan haline gelecektir. Yani böyle bir bina değil, camlardan oluşturduğumuz bir kapalı alan.
Evet. Hı hı. Evet.
İnşallah çok büyük olamayacak, belki çok sığılmayacak ama en azından erken gelen yer bulabilecek diyelim.
<laughs> En güzel.
Yazın bile öyle oluyor. Biliyorsunuz orası yazın da çok yoğun oluyor.
Evet, evet. Evet.
Tabii <clears throat> Zodiac Bot dediniz. Yani <laughs> Zodiac Bot hatta Zodiac Bot'un da şeyi mi olur, açılışı mı olur diye böyle bir eleştiri gelmişti.
Evet.
Zodiac Bot açıkçası sadece bir bot olarak değil, yani fonksiyonu önemli. Oradaki fonksiyonların en önemlisi yani bir tanesi o itfaiyedeki erlere, itfaiye erlerine su altı kurtarma eğitimi verecek bir bot.
Evet. Hı hı.
O amaçla kullanılacak.
Ha, evet.
Bir kere tabii yani esas önemli olan kısmı o.
Evet, amacı önemli. Hı hı. Evet.
İki, denizde acil yardım bekleme durumunda kalacak tekneler olabilir. Özellikle küçük tekneler.
Evet.
Onlara hemen acil servis hizmet verecek.
Hı hı.
Limana gelen yatlarda büyüyor artık. Limana gelen yatlara girişte hizmet verecek.
Evet.
Dolayısıyla bu bir eksiklikti. Yani bu olmazsa olmaz idi. Biz işte onu bu sene bu eksiği tespit ettik ve aldık. Yani bu bir hizmet botu. Yoksa başkanın gezeceği bot falan olarak algılanmasın yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Diye. Onun için önemli. Yani fonksiyonları önemli açıkçası.
Evet.
Evet, Karacaören <clears throat> çevresinde imar planı yaptık.
Çevresi. Evet.
30 bin kişilik ilgilendiren bir plan yaptık ama Çanakkale'nin genelinde de zemin etüdü çalışması yaptık üniversiteyle beraber.
Evet.
Bütün Çanakkale'nin zeminini incelendi bilimsel olarak ve bir zemin haritası çıktı ve bundan sonraki yapılar o harita üzerinden jeolojik ve jeofizik etütleri yapılarak inşaatlara ruhsat verilmeye başlandı. Yani artık bundan böyle özellikle Barbaros Mahallesi gibi, İsmet Paşa Mahallesi gibi, hatta Kordon civarı gibi alanlarda zemin etüdü yapılmadan iş ve iyileştirmesi yapılmadan tabii inşaatlar yapılamayacak.
İzin
Dolayısıyla artık bundan böyle inşaat alacak hemşehrilerimiz gönül rahatlığıyla alacaklar. Bunu çok önemsiyoruz. Bu bakımdan 2012 yılının en önemli çalışmalarının başlarında gelir bu şey.
başlarında. Hı hı. Çevresel dönüşüm projesi adı altında.
Evet. Yani bu zemin etütlerinin yapılması ve biliyorsunuz burası alüvyon dolgu ve deprem bölgesi.
Bölgesi.
Dolayısıyla zemin çok önemli. Bugüne kadar yine etütler yapılıyordu ama tabii daha üst düzeyde bir etüt yapılmıyordu. Şimdi onun yapılıp zeminin iyileştirilmesi yöntemlerinin kullanılması şartı aranıyor.
Evet.
Yani sadece tamam bunu biz yaptık diye raporla yetinmiyoruz. Bir fiil belediye de denetliyor yani bu şeylerin, etütlerin zemine uygun olup olmadığını da biz bir fiil denetliyor.
Üstten değil de evet. Evet, çok güzel. Özgürlük. Peki İnönü Köprüsü'ne gelelim.
İnönü Köprümüzü bu sene açtık işte malum.
Evet, açıldı. Hayırlı olsun Çanakkale'ye.
2012'de o da var. İnşallah hepimize.
Kullanılmaya da başlandı.
Bayağı kullanılıyor.
Hepimiz de kullanıyoruz zaten.
Bayağı kullanılıyor.
Evet.
Bayağı da faydalı oldu. Zaten belliydi olacağı.
Evet.
Tabii şimdi onun süslemesini yapıyoruz ama diğer köprülerimizi de süsleyeceğiz.
Ha, ne güzel.
Başlıyor şimdi tahta köprüden, eski tahta köprü dediğimizden başladık.
Evet, evet. Hı hı.
Diğer köprülerimiz de güzel, şık hal.
Tahta köprü tekrar bakım mı olacak? Bir şeyler mi yapılacak?
Hayır, süslemesi olacak işte.
Ha, süsleme yapılacak.
Biraz tabii biraz bakımı da olacak.
Evet.
Ama süslemesi de olacak. Işıklandıracağız. Atatürk Köprüsü, Troya Köprüsü.
Evet, çok güzel. Çok güzel tablolar konmuş.
Evet.
Özgürlüğü anlatıyor.
Evet, anlatıyor. Evet.
Çevreyi anlatıyor.
Heykeller de konacak.
Heykeller de, 6 tane de heykel koyacaksınız herhalde.
Konacak. Evet, inşallah. Yavaş yavaş beziyoruz işte köprülerimizi.
Evet. Evet. Peki altyapı çalışmaları Atatürk Caddesi'nde devam ediyor.
Evet, yani sıra Atatürk Caddesi'ne geldi. Su kanal çalışmaları. Daha sonra doğalgaz çalışması devam edecek.
Atatürk Köprüsü 10 gün daha kapalı. 10 gün pardon.
O daha fazla kapalı kalacak. Bir açacağız, bir tek öteki tarafı kapayacağız.
Evet.
Tekrar bu tarafı kapayacağız, öteki tarafı kapayacağız.
Evet.
Çünkü su kanal çalışacak, sonra arkadan doğalgaz girip çalışacak.
Evet.
Dolayısıyla ara ara kapalı kalacak. Dolayısıyla Demircioğlu Caddesi'ni kullanacağız artık yani şeye giderken ya da İnönü Köprüsü'nden geçeceğiz Barbaros'a ya da Troya Köprüsü'nü kullanacağız.
Evet. Alternatif yol olarak Troya Caddesi. Hı hı. Evet. Troya'da. Peki burada bir duralım mı?
Ya da hatta şeyden de yani pazar yerinin yanından da yine Atatürk Köprüsü açık orası, yani oradan gidilebilir, yani sorun değil.
Evet. Şimdi ara sokaklar yapılıyor. Yağmur yağdı. Yağmur, çamur. Siz de, ben sizi görüyorum, sürekli çalışıyorsunuz. Sürekli en erken saatte ben işe gelirken siz işinizin başında oluyorsunuz.
Evet, sokaktayız.
Ben <laughs> görüyorum sizi. Çok üzerine düşmenize rağmen biraz uzadı galiba ara sokakların yapımı, değil mi?
Şimdi <clears throat> bütün çalışmalarda hep aynı şey vardır, algı vardır.
Evet.
Uzadı. Mesela ben bunu Demircioğlu Caddesi'nde de aynı şey olmuştu. Hatta işte 30 Mayıs diye bir tarih vardı.
Sizin istediğiniz gibi olmadı diyelim.
Hayır, tam zamanında gidiyor.
Öyle mi?
Vatandaşın talep ettiği şekilde olmuyor. Yani o vatandaş haklı olarak, esnaf, vatandaş haklı olarak şöyle düşünüyor.
Evet, evet.
Diyor ki ya bir an önce bitsin işte, ya yapacaksan yap, kapat, gidelim yani biz de işimize bakalım.
Evet.
İşte ya bir yer yapıyorsunuz, sonra geliyor öteki de yapıyor. Bir de bir bakıyoruz bir tane daha gelmiş.
Aynen öyle işte bunu aşmaya getirelim.
Aynı şekilde yapsanız da bunu, biz de şunu söylüyoruz, yıllardan beri söylüyorum.
Evet.
Bundan sonraki yerler de böyle olacak. Şimdi Çanakkale'de birçok altyapı yerin altına girdi.
Hı hı.
Zaten su kanal, yani kanalizasyon ve yağmur suyu belediyenin şeyi, içme suyu tabii aynı zamanda.
Evet.
Ama şimdi doğalgazımız var. Doğalgazı döşüyoruz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra elektrik yerin altına alınıyor.
Hı hı.
Sizin burada görüyorsunuz bütün şeyler kalkıyor, elektrik giriyor.
Tabii. Evet. Elektrik direklerin bir kısmı kaldırıldı.
Tabii giriyor. Ve telekom hizmetleri yerin altına giriyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bunlar eş anlı olarak bir anda yapılamaz. Böyle bir sistem yok. Çünkü aynı çukurun içine gitmez onlar.
Evet.
Yani birisi bir yol açar, çukur açar, geçer, o kapatılır. Onun yanında başka bir çukur açılır, o da oradan geçer. O kapatılır, öteki çukurdan öteki devam eder. Yani üst üste yan yana olamaz. Yani bir elektrikle doğalgazı <laughs> üst üste bindiremezsiniz.
Evet.
En şeyi doğalgazdır, hassası. Yani doğalgazcı en kontrollüsüdür. Elektrik de tabii hakeza. Hani bizim sular biraz kırılır mırılır, oradan bile L yaptırırsınız falan gider ama ötekiler mutlaka tek başına bağımsız bir çalışma ortamı isterler. Dolayısıyla bütün bunlar, bir de şu vardır, ard arda gelmezler. Çünkü bir tanesi bitirirken öteki başlamıştır ama o bitirdiği zaman o arkasına gelememiştir.
Evet.
Dolayısıyla hepsi birbirini bekler. Ve bu noktada dikkat ederseniz bazı yerlerde mesela çamurdur, yazın suladık.
Evet.
Kışın da çamur olmasın diye malzemelere döktük. Hatta karşı tarafta bizim Sakızlı Çeşme, Aynalı Çeşme'de iyi kötü ince böyle bir tabaka, asfalt tabakasıyla o şeyi kapattık. Şimdi onları tekrar kazıp şey yapacağız. Başka bir konu daha var. Buradan sadece bu hattı açıp bir boru döşemiyorsunuz. Yani hem elektrikte, hem doğalgazda, hem telekomda, hem de kanalizasyonda. Boruyu döşüyorsunuz, evlere tek tek bağlantı yeniliyorsunuz. Her bir eve bağlantı yapılıyor.
Evet.
Şimdi bunu zamanını bir <laughs> takdir edersiniz ki ya bir haftada bitmez bu.
Doğru söylüyorsun.
Yani hem elektrik tek tek evlere yeniliyor, hem doğalgaz tek tek kutu koyuyor, hem belediye kanalları, istasyonları temizliyor. Mesela foseptik çukurları çıkıyor, onları yok ediyorlar. Oradan PVC borularla bağlantı. Bütün hepsi bunların bir zaman meselesi.
Evet.
Dolayısıyla ha bunlar ne olacak? Bu hep böyle mi olacak? Hayır, işte bu bir kere olacak. Ve bunları gören şu andaki çocuk olan dahi Yaşlanıncaya kadar bir daha buralarda bir hizmet, bir şey göremeyecek.
Evet.
Çünkü hepsini yapmış oluyoruz. Dolayısıyla biraz sabır diliyorum her zaman olduğu gibi.
Evet.
O çok önemli. Kusura bakmasınlar.
Evet, biz de söyleyelim.
Esnafımıza gezip söylüyorum zaten lütfen kusura bakmayın diye. O bakımdan tabii yani hiç endişe etmesin.
Biz de söylemiş olalım da buradan meraklanmasınlar.
Hayır.
Sokaklar en güzel şekilde geldikten sonra bir daha da evet, evet, tertemiz, mis gibi oldu.
Biraz sabır. Bakın bitti önünüz mesela şimdi bu şeyin. Nasıl oldu? Gayet güzel oldu.
Aynen öyle, aynen öyle.
Şimdi unuttunuz onları.
<laughs> Evet, unuttuk.
Girip çıkarken onları unuttunuz.
<laughs> Evet, bir iki çimentoya girdik, ondan sonra unuttuk.
Evet. Evet, unuttunuz. Tamam.
<laughs> Ben size bir soluk molası verdirteceğim.
<laughs>
Bir şarkı armağan edelim dinleyicilerimize.
Tamam. Edelim.
O şarkımızı dinleyelim. Sonra devam edeceğiz sevgili dinleyenler bu güzel sohbete.